Şimdi gerekli ortamı sağladıysanız oturun veya uzanın. Yine derin bir nefes almanızı istiyorum. Derin bir nefes al ve ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Şimdi gözlerini kapat. Sadece benim sesimi duyuyorsun ve benim sesimi duydukça daha da gevşeyip daha da rahatlıyorsun. Göz kapakların adeta birbirine yapıştı. Kendini gevşemiş, rahatlamış ve huzurla dolu olarak sadece sesime odaklan. Oturduğun veya yattığın yeri hisset. Sıcak mı? Soğuk mu? Rahat mı? Birazdan geriye doğru sayacağım. Ve benim her saymamda kendini biraz daha rahatlamış ve biraz daha gevşemiş hissedeceksin.
Kendini ödüllendir. Gevşemek ve rahatlamak senin ödülün olsun. Gevşe ve rahatla. Gevşe ve rahatla. 5. Tüm bedenindeki hissetmiş olduğun tüm gerginlikleri şu an kendinden uzaklaştır. Gevşe ve rahatla. Çok güzel. Gevşe ve rahatla. 4. Ayaklarından başla. Yavaş yavaş bedeninin üst kısımlarına doğru gevşeterek ve rahatlatarak o huzuru hisset. Ayakların gevşedi. Bacakların gevşedi. Kalçaların gevşedi. Karnın gevşedi. Kolların gevşedi. Omuzların gevşedi. Boynun gevşedi. Yüzün gevşedi. Ensen gevşedi. Kafan tamamen gevşedi. Gevşe ve rahatla. Bütün dünyadan soyutla kendini ve sanki bu dünyada sadece sen varmışsın gibi huzurlu, gevşemiş, rahatlamış bir şekilde bulunduğun yerde oturuyorsun veya uzanıyorsun. 3. Sesimi duyduğun sürece güvendesin. Nefesine odaklan. Aldığın nefesin nasıl da ciğerlerine dolduğunu, sana nasıl hayat verdiğini, bedenini oksijenlendirdiğini hisset. Gevşe ve rahatla. Gevşe ve rahatla.
Şimdi derin bir nefes al ve bu nefesi tut. Ve şimdi almış olduğun bu nefesi aldığından çok daha yavaş bir şekilde yavaşça ver. Çok yavaş. Ve nefesi verirken bedeninden bütün kaygılarının o nefesle birlikte çıktığını, bedeninin gevşediğini ve rahatladığını düşün. İmgeleme yapmak zorunda değilsin. Sadece düşün. Verdiğin o nefesle birlikte bütün kaygıların, korkuların, gerginliklerin gidiyor ve sen gevşe ve rahatla. Gevşe ve rahatla. 2. Hissettiğin bu gevşemiş hal ve bu huzur daha da derinleşiyor şu anda. Parmağını oynatacak halin yok. Sanki uykuya dalarmışçasına, uykuya geçermişçesine gevşemiş haldesin. Gevşe ve rahatla. Ve ben bir dediğimde kendini zihninde canlandırmanı istiyorum. Sanki kendi kendini izliyormuş gibi kendini görmeni istiyorum. 1. Şimdi sırtında yük gibi gördüğün ne varsa bunları düşün. Hatırla. Sırtında ne gibi yükler var? Çocukluğundan beri neyi sırtlandın ve halen sırtında ağır bir yük olarak taşımak zorunda hissediyorsun kendini? Hangi sorumlulukları sırtında bir yük olarak taşımak zorunda hissediyorsun kendini? Bunları düşün. Korkuların, kaygıların, hatırladığında sana acı veren, seni üzen olaylar.
Ne var sırtında yük olarak taşıdığın? Öfkelendiğin anlar, söylemek isteyip söyleyemediklerin, içinde bir ok gibi saplı duran her ne varsa hepsini şu an hatırla. Ve şimdi eline kocaman bir çöp torbası al. Siyah renkli bir çöp torbası. Birer birer bu aklına gelen şeyleri o torbanın içine at. Hepsi senin sırtındaki yükler. Seni üzen kişileri, olayları, yarım kalmış hayallerini, boğazında düğümlenmiş sözlerini, kızgınlıklarını, acılarını, öfkelerini, yarım kalmış hayallerini, ne varsa şu an aklına gelen hepsini bu torbanın içine doldur. Ufacık bir yük bile kalmasın sırtında. Ve sen bu torbanın içine her bir yükünü attıkça omuzlarının daha da dikeldiğini, sırtının daha da düzleştiğini hisset. Sırtında yük olan ne varsa hepsini bu torbanın içine doldur. Küçücük bir şey bile kalmasın. Çocukluğundan bugüne kadar sana söylenmiş ve seni inciten küçücük bir söz dahi olsa hepsini, ne varsa sana zarar veren, seni üzen ve sırtında yük olan ne varsa hepsini şu an bu kocaman çöp torbasının içine at.
Elindeki torba ne kadar ağırlaştı değil mi? Sen doldurdukça torba seni çekiyor, aşağı doğru çekiyor. O kadar ağır oldu ki bu torba, taşıyamıyorsun. Olsun. Ne varsa at o torbanın içine. Torbayı yere koy ve içine sırtındaki yükleri atmaya devam et. Bu torba muhteşem bir torba. İçine istediğin kadar yük doldurabilirsin. Senin sırtındaki tüm yükleri bu torbaya doldur. Pişmanlıklarını, yarım kalmış işlerini, korkularını, affedemediğin kişileri aklından, zihninden, beyninden, sırtından ve bedeninin hissettiğin her yerinden sana yük olduğunu düşündüğün her şeyi bu torbaya doldur. Utançlarını, suçluluk duygularını, ah keşkelerini, hepsini, sana yük olan ne varsa hepsini bu torbaya doldur. Tüm yüklerini bu torbaya doldurduysan eğer, ne kadar hafiflediğini, ne kadar rahatladığını, sırtından kocaman bir yük kalktığını hisset. Çünkü sırtından kocaman bir yük değil, bütün yükleri kaldırmış olacaksın. Ve oldun. Ne kadar rahatladığını, sırtının ne kadar gevşediğini ve iç dünyanda ne kadar huzurlu olduğunu hisset. Eğer halen sırtında bir yük hissediyorsan, iyi düşün. Kalan ne varsa hepsini bu torbaya doldur.
Şimdi bak bakalım torbaya. Ne kadar doldu, ne kadar ağır. Şu an o torbayı yerinden kaldıramazsın. Ve sen yıllardır tüm bu yükleri sırtında taşıyordun. Şimdi son bir kez bu yükü sürükleyerek taşımanı istiyorum. Bu kez sırtında değil, çöp torbasının kenarından tut ve onu ne kadar zor olsa da sürükleyerek dışarı çıkar. Ve dışarıda kocaman bir ateş yanıyor. Bahçede yanan kocaman bir ateş hayal et. Ve torbayı o ateşin içine atmanı istiyorum. Ve şimdi derin bir nefes al ve tut. Ve şimdi yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve tut. Ve yavaşça ver. Yüklerini doldurduğun torba şu an o ateşte yandı, yanıyor. Ve sen o çöp torbası orada yanarken ve yandıkça gitgide rahatlıyorsun ve sırtındaki rahatlamayı fark ediyorsun. Yıllardır taşıdığın bu ağır yüklerden şu andan itibaren özgürleştin. Omuzlarının ve sırtının ne kadar dikleştiğini hisset. Ve o çöp torbasıyla birlikte eriyip yok olan yüklerini hisset. O yüklerin tamamı eridi, yandı, yok oldu. Ve sen şu an daha dik durabilirsin. Sırtındaki bu yüklerden kurtuldun.
Kendini hazır hissettiğin zaman gözlerini açabilirsin. Mucizeler her daim sizinle olsun. 7 7 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.